Varım.
Hello.
Merhaba arkadaşlar. Emir'le biz bugün puzzle aldık ve puzzle yapacağız.
Hadi. Şimdi.
Değil mi oğlum?
Evet.
Evet, burada beş adet hayvanımız var Emir.
Tamam. Tamam. Şimdi öbür parçayı yapalım bize. Bu ne?
O neydi?
Hmm.
Zebra.
Zebra.
Evet.
Bu ne?
Düşün bakalım.
Hmm.
Su aygırı.
Sırış.
Evet.
Evet.
Bu neydi?
Hu hu. Hu hu hu.
Evet. U, u, u diye ses çıkarıyor ama bunun adı maymun.
Evet. Bu ne?
O neydi?
Hmm.
Kaplan.
Kabam.
Evet. Bu?
Hmm.
Fil.
Bir.
Evet. Burada toplam beş adet hayvanımız varmış Emir.
Açın.
Hadi açalım bakalım.
Tamam.
Çok merak ediyorum içindeki nasılmış.
Tamam. Wow.
Vay.
Vay.
Oo Emir burada bir sürü.
Başka bir şey var?
Bakalım bir.
Yok.
Yok, o zaman onu kenarıya alalım.
Tamam, burada pası yapan bacım. Bu mu?
Hangisinden başlıyorsun?
Bu mu?
Maymun. Maymundan başlıyorsun. Evet tamam, göster bakalım. Evet, biz maymunu yaptık. Göster, çevir.
Ya tamam.
Tamam, durdum ya. Gel böyle çevirelim. Oldu.
Tamam.
Evet. Bir tane daha varmış Emir. Bak burada bir tanesi eksik. Hadi onu bulalım o parçaların içinden. Bir tane daha olması gerekiyor. Bak üç parçaymış maymun.
Bu.
Bakayım. Bu kaplan oğlum.
Tamam, bu da bu bu ne?
O değil. O, o onun parçası değil.
Ha, tamam.
Bu maymunun parçası da olması gerekiyor içinde.
Ha.
Bakalım ne hangisiymiş.
Tamam.
Ee, yok kutunun üstüne de bakabiliriz. Bak kutunun üstüne bakalım. Maymunun kuyruğu eksik Emir. Kuyruğu yok. Bak kuyruğu yok. Bak bakalım. Evet kuyruğu yok. İçinde var mı kutunun? Kutunun içinde var mı? Yok. Yok mu? O zaman buradadır. Kuyruğunu bulmamız gerekiyor. Bak bunları da çevirelim. O aslan.
Tamam tamam.
Aa bak buldum. Elinde de muz varmış.
Aa.
Evet buldum.
Bu ne?
Bak buraya geçireceksin. Oo, muzu mu yiyorsun? <laughs> Ay Emir muz yeme. O maymunun. Bırak onu.
Dede bak.
<laughs> Sen mi yedin? Ama maymun arkadaşımız yiyecekti.
Evet. Evet.
Geçirelim.
Tamam.
Evet. Üç parça sanırım. Doğru mu yaptık?
Evet.
Sanırım bitti. Evet, maymunumuz tamamlandı.
Evet. Tamam, bu ne?
Bak bu da kaplanın ayakları. Onu da geçir ayakları.
Tamam.
Bakayım kaplanın ayakları mı o? Ee, evet kaplanın. Aynen doğru. Bak şuraya geçireceksin.
Dur bakayım. Tamam.
Kaplanın dört tane ayağı var ya.
Tamam.
O yüzden evet birleştir.
Bu nedir?
O kaplanın ayağı dedim ya.
Tamam.
Evet. Bir tane daha olması gerekiyor. Emir, sırtı yok kaplanın. Sırtı. Hadi sırtını bulalım. O değil. Aa, o. No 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 no. O fil. Filin. O da değil.
O kap, hayır, o aslanın kafası. O maymunu yaptık. <laughs> Evet. Bakalım. Bak şunları da ters çevir.
Bakalım. Aa bak kuyruğunu buldum. <laughs> Evet o.
Tamam.
Ama bakalım onu bakayım bir.
Bak.
Onu nereye geçirelim? Evet Emir, buraya geçireceğiz.
Evet.
<laughs> Sanırım kaplanı tamamladık.
Evet.
Evet, kaplanı da tamamladık. Bunu da böyle çevirelim.
Bu ne? Tamam.
Emir kaplanı da tamamladı.
Ay, ben yiyeceğim
Şimdi hangisini yapalım? Maymunu yaptık, kaplanı yaptık.
Bomba yapın bomba.
Su aygırını yapacağız.
Evet.
Evet.
Bu şimdi patates.
Evet, o onun parçası aynen. Hadi tak bakalım. O ayakları. Su aygırının ayakları Emir. Bu da su aygırının kuyruğu. Aa yenmez o. Saçmalama. Tamam hadi yapalım yapalım hadi. Bakalım nasıl bir şekil çıkacak.
Tamam.
Bak bu ayağı.
Tamam.
O kuyruğu dedi. O ayağı evet sanırım oranın.
Evet.
Altı parçaymış Emir su aygırı.
Tamam, bu ne?
O ayağı.
Bu ne?
Bak şu diğerlerini de ters çevir parçalarını.
Tamam.
Bakalım onlar neymiş? Evet o da ayağı.
Evet.
Doğru gidiyoruz.
Evet.
Bak şu, şu şunları da çevir Emir. Onlara da bir bakalım. Çevir. Evet evet onlar da.
Evet.
Evet bak. Bakayım o kimin kuyruğu? Bakalım bir.
Bak.
Bu filin kuyruğu Emir. Bu fil.
Sen de yap, sen sen de.
Tamam ben de yapayım. Yardım edeyim sana.
Evet, ben de
Evet sen iki tanesini yaptın. Bak Emir.
Bu su aygırının kafası.
Bakayım.
Bak burnu, burnu, burnu pardon.
Dur bakayım.
Dişlerini gördün mü? Böyle dişleri var.
Ha. Wo.
Vay. Ay hayır yapma.
Merhaba.
Senin de dişlerin var.
Evet. Sen de var.
Evet. Benim de dişlerim var bak.
Baba var.
Herkesin dişi vardır.
Evet, ben de var.
Evet dişlerim var.
Evet. Aa, yedi seni.
<laughs> Ay benim yedin. Aa yenmez oğlum dur. Hadi yapalım hadi.
Tamam. Tamam.
Bak bu buraya kafasını geçirdik.
Ha. Tamam hadi bu mu? Bu mu? Bu ne?
Bak o buraya. Bak bak burada bir parça daha olması gerekiyor.
Ha. Ben takayım hemen.
Ha tak oğlum aynen. Birleştir bakalım doğru mu geçirdik? Evet doğru. Evet Emir son kaç parçamız kaldı? İki parçamız kaldı.
İki kadın.
Bak bu iki parça da ona ait.
Aa, çıktık.
Evet. Bir de kuyruğunu da geçirdik mi? Ah olmadı.
<laughs> Çıktık.
Evet. Şimdi bu parçayı da geçirdik mi? Su aygırımızı da yapmış oluyoruz.
Ay, tokum var tokum.
<laughs> Kuyruğuna toka mı takmış?
Evet.
<laughs> Kuyruğuna toka takmış ya arkadaşlar.
<laughs> Evet.
<laughs> Öpme oğlum.
Tamam pis.
Evet.
Bir.
<laughs>
Bir.
Hadi Bunu da geçirdik mi bu hayvanımızı da tamamlayacağız.
Tek.
Bakayım.
Bak.
Evet, doğru geçiriyorsun şu an.
Ha. Bu çok işi tadı.
Evet, hadi onu da geçir artık, bitirelim.
Tamam. Tamam. Çok son kaldım.
Son, son evet oğlum. Su aygırımız için son.
Şimdi tak, şimdi tek yapalım.
Aa, aa, evet oğlum.
Şimdi tek.
Bak su aygırımız da bitti.
Evet. Ne kaldı?
Şimdi ne kaldı bakalım.
Bu, bu, bu kaldı.
Aslanı yapalım.
Evet.
Evet, aslanımızın parçaları ben sana vereyim, sen de geçir.
Ne? Ah, ne dolma, işte dolmam.
Ne? Ha, dondurma değil oğlum o. Aslanın burnuyla dili.
Ha.
Ha ya. Hadi geçir bakalım.
Tamam.
Sen hayvanları çok mu seviyorsun?
Takıldım. Evet.
Evet, Emir hayvanları çok seviyor arkadaşlar.
Taktık.
Evet, kafasını tamamladık. Şimdi vücudundayız.
Evet. Tamam.
Aa, aslanımızı tamamladık. Üç parçaymış Emir.
Evet. Evet.
Evet, çevirelim.
Ha.
Aslan da bitti.
Bu ne?
Kuyruk.
Tamam.
Kuyruğu.
Ne kaldı?
Şimdi ne kaldı? Bak bakalım hangisini yapmadık?
Bu bu bu.
Aa evet, zebrayı yapmadık.
Evet.
Evet, zebranın parçalarını vereyim.
Şu şu tam tamam.
Bu, bu, bu.
Bu bu
İki tane de ayak veriyorum sana.
bu.
Hadi bakalım geçir.
Sen de yap. Yapayım oğlum. Sen yap bakalım. Sen yapamazsan öyle ben sana yardım ederim. En son olarak fil kaldı Emir. Evet, kaplanı yaptık. Yine yapalım. Tamam, sen onu da yap. Sonra tekrar yaparız. Tamam. Bakalım hepsini bitirelim. Tamam. Ay,
Ne?
Arkasını çevir.
Tamam bu.
Çevir arkasını. Bir daha çevir.
Tamam.
Bak böyle çevireceksin. Emir bak. Böyleydi, böyle çevireceksin. Çevir bakalım. Çevir, bir tane daha çevir.
Tamam.
Evet, çeviriyordun ama Emir. Bırak bir.
Aa, bitti. Zebramız da bitti.
Ne ne yapalım?
Geçir. Evet, bitti Emir. Zebramızı da tamamladık.
Aa, dur dur annem.
Yanlış <laughs> değil, doğru geçirdim bak. Bir adet zebramız da geldi.
Tamam. Tamam, iki paket aldık.
Evet, toplam beş tane yapmışız. Son bir tane kaldı.
Evet, bitti.
Evet, şimdi fili yapıyor Emir.
Çok paket aldık.
Evet, dört, beş taneymiş pardon.
Bu ne?
Evet, beş tane Emir puzzle yaptı.
Bu ne? Evet, çok basit aldık.
Şimdi son olarak fildeyiz.
Evet.
Fili de tamamlamak.
Bitti.
Evet, bitti.
O ne?
Oley, Emir çok mutlu oldu.
Çok tatlı çok.
Çok puzzle yaptık biz.
Bu ne?
Bir,
Çok tatlı çok.
beş tane yaptık. Bununla birlikte altı tane.
Çok çok.
Evet, çok yaptık Emir. Hadi fili de tamamla. Çok yapmış olalım.
Tamam. Tamam.
Evet, diğer ayağını da yaptık mı filimizi de tamamlamış oluyoruz.
Tamam. Yedi, çok
Çok tatlı.
Bir, iki, üç.
Evet, hadi tak bakalım son parçamızı da.
Tamam. Tamam.
Evet, bitti.
Tamam. Bittim.
Evet, filimiz de bitti.
Baba bittim.
Hangi hayvanları yaptık?
Bum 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 bum.
İsimleri neydi onların?
Bu ne?
Neydi?
Hu hu mama.
Ben sana soruyorum. <laughs> Evet, maymun.
Bu ne?
Neydi? Hmm. Düşün bakalım. Hmm.
Hı.
Zebra.
Cebe.
Evet, bu neydi?
Bu ne? Yim.
Evet, bu?
Sen.
Bu neydi?
Bu ne?
Su aygırı.
Yürü alem.
Bu?
Hı. Papa.
Evet Emir, toplam altı tane puzzle yapmışız.
Yine pazar yapalım.
Evet, arkadaşlara bir bay bay diyelim.
Baba.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Baba.